Cümleten selamünaleyküm. Doğanın gerçek dostları, kaşif arkadaşlar ve değerli yoldaşlarım. Antik medeniyetleri anlamak için onlar gibi düşünmek ve onlar gibi bakmak gerekir. Bulunan bir alan, yapılan bir keşif veyahut da karşılaşılan bir sembol, her ne olursa olsun medeniyetin belirlenmesi diye söylemde bulunduğumuz keşif açısından da oldukça ehemmiyetli olan bir durum. Bulmuş olduğunuz medeniyet tespitlemesiyle işaretlemenin ne anlama geldiğini çözmek daha kolay hale gelecektir. Şu an yüzeyinde bulunduğumuz arazi gerçekten muazzam ve görülmesi gereken noktalardan bir tanesi. Her anlamıyla hem de. Yürüdüğümüz bu yolda hem doğadaki güzellikleri sonuna kadar hissedip hem de geçmiş izleri takip etmek, bunların ne anlama geldiğini bilmek ve bunların ışığında geçmişi yaşamak muazzam bir duygu. Şu an bulunduğumuz yüzeydeki görmüş olduğunuz toprak alanının üst kısmındaki parça taşlara dikkatli şekilde bakarsanız bu taşların doğal olmayan sebeplerle kırıldığını anlayabilirsiniz. Doğal olmayan sebeplerle kırılmış sadece üç beş tane taşa bakıp buradaki yaşayan medeniyetin bırakmış olduğu bu taş parçalarıyla bunları sabit kaya kütlelerinden, kaya parçalarından kırdıkları, bu kırma işlemlerini antik dönemde yoğunlukla zemin altı veyahut da zemin üstü sabit kaya alanlarında çeşitli yerleşim yerlerini oluşturmak, bunlar kendi yaşam alanları veyahut da inanç kültürlerine göre bir mezar noktası ya da benzeri bir durum için oluşturulabilmekteydi. Bu nedenle bilmekle bilmemek arasında doğada yürüdüğünüzde yapacağınız keşifte çok net bir çizgi vardır. Bu çizgi için her ne olursa olsun öncelikle bulunduğunuz toprak yüzeyine inmeden bölgenizin hangi medeniyetler tarafından kullanıldığını, medeniyetlerin kendi kültür ya da inanç sistemleri, bunların araştırılması ehemmiyetlidir. En azından şu soruyu kendinize sorabilirsiniz. Antik dönemdeki medeniyetler neden kayalarla haşır neşir olmuşlar? Kayaların bu medeniyetler açısından niye önemi büyük? Yüzey alanlarında gezdiğinizde birçok noktadaki kaya etmenleri ve taş etmenlerinde farklı figürler, sembollerle karşı karşıya gelinebilmekte.
Bu kaya etmeninin inanç kültüründen ortaya çıkan bir durumla kutsal sayılmasını bilmek demek, kayada görülecek olan oymalar, semboller ya da bir takım diğer figürlerin bir define anlamına gelmediğini, o sembolün kendisinin bir gerçek hazine olduğunu bilmek demektir. Örneğin şu an bulunduğumuz alanda kaya yan yüzeyine dikkatli şekilde bakarsınız. Bu yan yüzeyinde bir noktada sembol tarzında oluşturulmuş yer görebilmektesiniz. Görmüş olduğunuz sanki bir Giresun'un G'si gibi görünen G harfi tarzında, yan tarafında da bir I harfi tarzında oluşturulmuş yer var. Genellikle arazi yüzeylerinde buna çok denk geliyoruz. Böyle bir durum ya da işaretleme olan noktada en sık rastladığımız nedir? Hemen altında, sağında, solunda kırma, parçalama, bir yerlerinde eşeleme ve benzeri durumları fazlasıyla görmekteyiz. Öncelikle sadece bilmek dediğimiz o durum var ya, buraya yaklaşıp kayanın kendi yapısının tüf tipi diye söyleyebileceğimiz bir yapıya sahip olduğunu bildiğinizde, bu işaretçiye baktığınızda herhangi bir şekilde keski, yani eski dönem antik taş ustalarının kullanmış olduğu alet izlerinden bir tanesiyle oluşturulmadığını, ikisini de aynı şekilde görebilirsiniz. Yakın dönemde bunlar, yani bir yüz elli yıllık, yüz yıllık dönem içerisinde de bahsedeceğimiz durum değil. Daha sonraki dönem zamanında yapılmış çoban işi sayacağımız bir durumla oluşturulduğunu görebilmekteyiz. Bunu zaten anlamış olsalardı bu harfin olduğu bölümde hemen alt tarafında böyle saçma sapan bir işe girişmeyeceklerdi. Bilmek demek bu anlamda ayrı bir ehemmiyettir. Hepsini geçtik. Diyelim ki bu bir G harfi olsun, bir I harfi olsun. Zaten bu harflerin olduğu noktada ya da harfin yüzeyinin olmuş olduğu kaya kütlesinin altında şu görmüş olduğunuz alanda bir saklama yeri olmaz. Bir define, bir hazine, bir gömü asla ve asla olmaz. Temsil hali içerecek durumlarla karşı karşıya geldiğimiz ve bu temsil halinin ne anlama geldiğini belirlememiz gerekir. Bizim amacımız sadece keşfetmek, bilmek ve öğrenmek. Haricen herhangi bir yeri alıp bir noktada kazma, kürek vesaire gibi saçma sapan ya da kaçak diye nitelendireceğimiz bir durumun içerisinde olmayacağız. Olanları da uyaracağız. Görmüş olduğunuz sabit kaya kütlesi olarak belirleyebileceğimiz yüzeyde geriye doğru baktığımızda geçiş alanı olarak görebileceğiniz yol etmenli bir durumla karşı karşıya geliyorsunuz. Kayayı geriye doğru aldığımızda sabit olarak devam etmekte. Buradan tekrardan geldim. Kaya noktasından baktığım zaman sol tarafa doğru bakın.
Kaya yan yüzeyini aldım. Sol tarafa doğru devam ettiğini görüyorum. Yani burası zaten yol etmenini sayılabilecek bir nokta. Gerisinde taş kırmalarının olduğunu gördük. İnsan elinden çıkma taş kırmaları. Taş kırmalarıyla birlikte takibat yapabileceğimiz bir bölümümüz var. Bu bölüm üzerinde hareket edeceğiz. Taş kırmalarının bir taş ocağı noktasında yapılan çalışmadan arda kalma ihtimalini de göz önünde bulunduracağız. Sabit kaya kütlelerinden kesilme diye de başlangıçta söylemiştik. Aynı şekilde bu noktalarda da taş ocağı etmeniyle karşı karşıya gelebiliriz. Taş ocağı noktalarının büyük versiyonlarında burada görmüş olduğunuz gibi çeşitli sembollerle karşı karşıya gelme ihtimali oldukça yüksektir. Bu semboller taş ocağının usta sembolleridir. Yani bunu bir şirket ismi olarak düşünebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Yine doğada karşılaşılabilecek şu anda görmüş olduğunuz gibi durumlar, bir kanal oyması, kanal etmenleri vesaire görülebilmekte. Ama iç kısma geçtiğimizde, yani buraya biraz daha yaklaştığımız zaman burada herhangi bir işçilik durumunun olmadığını bariz şekilde görebilmektesiniz. Doğa bu haliyle size sürekli oyunlar oynayacaktır. Alt tarafına geldiğim zaman yüzey noktasında sanki bir oyma alanı varmış gibi göze çarpacaktır. Bu noktalar hiçbir şekilde işlem veyahut da insan eli değmiş noktalar değil. Doğal kaya, doğal kayanın üzerindeki doğal etmenler. Bizler bilen insanlar olduğumuz için bu doğal kayaç ayrımıyla insan elinden çıkma durumları birbirinden ayırt edebilmemiz gerekir. Aynı alanda yol etmenli bir durum olma olasılığına istinaden yürüdüğümüz zaman yürüdüğümüz noktalar bizi merkez noktaları, tepe noktalarına ulaştırabilir. Tepe noktalarına çıktığımız yerlerde taş kırıntılarının da yoğun olduğu noktalardan bir tanesi olarak etraftaki araştırmalarda gördüklerimizden yola çıkarak medeniyetin izlerini bazen bu şekildeki bir çökme alanı olarak görebilmekteyiz. Çökme alanının olduğu bölümün arka tarafına yürüdüğümüzde burada yine enteresan şekilde insanların kaçak kazılar yaptığını, bu kazılardan arda kalan durumları görmekteyiz. Bunlara kesinlikle ve kesinlikle karşıyız değerli dostlarım. Amaç sadece bilmek olmalıdır. Amaç sadece keşfetmek olmalıdır. Şimdi arka bölüme şuradan geçip birkaç hususu da yine dile getirelim.
Görmüş olduğunuz çalışma alanı olarak kaçak kazı çukurunun çok eski bir dönemde yapılmış. Bunun iç kesimine indiğimizde bakın burada duvar etmeni varmış gibi görünen bir bölüm var. Herhangi bir şekilde doğal kaya parçaları, kitir kaya diye de söyleyebileceğimiz kaya parçalarının doğal oluşumlarını görüyorsunuz. Bu parçaların olduğu yerlerdeki bu yapı herhangi bir duvar değil, bir çatı değil ya da benzeri bir durum değil. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın değerli dostlarım.